Tüm stat hazır. Son düdük geliyor. Göztepe Süper Lig'de. Göztepe Eyüpspor'dan sonra Süper Lig'e çıkan ikinci takım oluyor değerli futbol severler. Haftalardır süren karnaval havası, günlerdir yapılan özel hazırlıklar ve artık gelen galibiyet ve son düdük. Göztepe 100. yılını bir Süper Lig takımı olarak kutlayacak gelecek yıl. 2024-2025 yılında 100. yılını kutlayacak Göztepe ve bunu Süper Lig takımı olarak yapacak değerli futbol severler. Göztepe 2, Gençlerbirliği 0. İzmir'de Gürsel Aksel Stadında günün skoru. Gençlerbirliği için oynanmamış iki maç ve playoff matematik hesapları devam ediyor. 78 dakika kalesini gole kapadı başkent ekibi ama 78 ve 90+2 Göztepe'nin iki golüyle sarı kırmızılı ekip, İzmir ekibi Süper Lig'e çıkıyor. Büyük bir sevinç, büyük bir coşku. Az önce bahsettiğim hazırlanan özel tişörtler şimdi tüm oyuncuların üzerinde. Stanimir Stoilov şimdi biraz daha rahat. Haftalardır ben hiç rahat değilim. Son düdüğü duymak istiyorum. Son puan tablosuna bakmak istiyorum demişti. Şu anda Stoilov belki de en rahat isim. 12. büyük başarısı onun da kariyerinde. Farklı liglerde tam bir bayram havası var şu anda Gürsel Aksel Stadında, Göztepe semtinde. Saha içinden görüntüler bir kez daha belirtiyorum. Hafta arası da bununla ilgili çok fazla uyarı yapılmıştı zaten. Sahaya hiçbir taraftarın kutlama için girmemesi konusunda son maç olan Bodrum maçında cezalı duruma düşmemek adına ve şu anda taraftar özenle olduğu yerde kutlamaları gerçekleştiriyor. 2 yıllık aranın ardından gelen Süper Lig heyecanı Göztepe camiasında böyle kutlanıyor.